Efendim gördünüz ama tabii dedik ya, meseleler öyle hemen değişmiyor, hemen kopmuyor. Gerçi keşke öyle bir gücümüz olsaydı. Keşke karar verebilseydik ve hemen değiştirebilseydik, sorunları çözebilseydik ama olmuyor. Olmuyor. Zaten bunun için uğraşıyoruz. Bu olsun diye uğraşıyoruz. Artık elimizden geldiğince ne başarıyoruz? Onun da muhasebesini ayrıca yapmalıyız. Depremzedeler bu yılda evsiz.
Temennimiz inşallah en kısa zamanda evleri herkesin biter ve herkes evine geçer.
Önümüzdeki bir yıl içinde üç yüz on dokuz bin konut, toplamda ise altı yüz elli bin konut yaparak hak sahiplerine teslim etmeyi planlıyoruz.
Yeni yılda da gözümüz, gönlümüz, elimiz deprem bölgesinde olacak. iki bin yirmi beş sonunda tüm depremzede kardeşlerimizi yuvalarına kavuşturacağız.
Yeni yıldan beklentileri artık evlerine kavuşmak depremzedelerin ama Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum iki bin yirmi beş sonunu işaret etti. Oysa Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yılda üç yüz on dokuz bin konut sözü vermişti depremzedelere. Yarısına bile ulaşılamadı. Depremin üzerinden yaklaşık iki yıl geçmesine rağmen bu yılı da konteyner kentlerde geçirecek depremzedelerin çoğu.
Konteyner kentlerin yeni yuvalarımıza geçtikten sonra kalkmasını istiyoruz. Her şeyin eskiye dönmesini istiyoruz.
Dediler ki bir yılın sonunda deprem bölgesine yüz binlerce ev yapacağız, teslim edeceğiz. Ama bugün Hatay halkı hala konteyner kentlerde.
Yaklaşık yüz yetmiş iki bin depremzede hala konteynerde yaşıyor deprem bölgesinde. Yeni yıla da bu zor şartlarda girdiler. Başlarını sokacak sıcak bir yuvaları olsun istiyorlar.
İnşallah iki bin yirmi beşte de hayırlısıyla herkes evlerine geçer. Eski düzene tekrar geri geliriz.
Halime, tut elimi. Kızım, farkındayım. Doktor istedim. Seni birazdan çekeceğim.
Çocuklarım yanımdaydı. İkisini sardım, üzerlerine yattım ama maalesef kurtaramadım. Üzerimde kolon olduğu için beni çıkaramadılar. Çok uzun sürdü.
altı Şubat depremlerinde enkazdan on altıncı saatte kurtarıldı. yirmi yedi yaşındaki Halime Nuray bağrı açık. Üç kızından ikisini ve sol kolunu kaybetti. Onun da yeni yılda tek dileği bir biyonik kol sahibi olabilmek.
Yani yeni yılda beklentim biyonik kol olması, kızımın saçını tarayabilmem, kendi ihtiyaçlarımızı görebilmek istiyorum.
Tüm zorluklara rağmen umudunu kaybetmemeye çalışıyor depremzedeler. Yeni yıla da bir arada girdiler.
üç, iki, bir, sıfır. Sensiz yaşayabilirim.
Merhabalar, ben Ahmet Gezer. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Şarkıcı Haluk Levent de Hatay'da depremzedelere verdiği konserle moral oldu. dokuz yaşındaki Ahmet Kazar'ı sahneye çıkararak depremzede çocuğun hayalini gerçekleştirdi.
Yılın ilk başlangıcı e, güzel geçti. O yüzden senem inşallah güzel geçecek.
Efendim şimdi bütün bu yaşadıklarımız, bu sıkıntılar ve yaşanmaya devam eden sıkıntılar, bütün bunlardan amade, en azından büyük bölümünden bunların olmadığı bir hayat yaşamak mümkün bu ülkede. Mümkündü yani. Eğer yapması gerekenler gerekeni yapsaydı. Karar vericiler, sizin görev verdikleriniz. Hep bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu ülkenin potansiyeli bu sıkıntıların üstesinden çok kısa zamanda gelebilecek bir potansiyeldir. Sizi şu gün yaşadığınız hayattan çok daha refah içinde yaşatabilecek bir potansiyeldir. Öyle bir gücü ve zenginliği vardır. Öyle bir geleneği ve kültürü vardır bu ülkenin. Bunu yapmamak, yapamamak bu ülkeyi küçümsemek, sizi küçümsemek demektir. Bunu unutmayın. Aklınızdan asla çıkartmayın. Keşke gösterebilseydik. Yani doğru dürüst gerçekten bencillikten uzak bir kamu hizmeti yapılabilse. Küçük siyasi hesapların dışına çıkılabilse. Efendim koltuk sevdası biraz törpülenebilse bu ülkede. Neler olabileceğini keşke bunu yapabilen ülkelerle kıyaslayabileceğiniz bir şekilde gösterebilseydik. Mesela ne bileyim izleyicilerimiz arasından her ne bileyim keşke öyle bir şey olsaydı mesela benim de yeni yılla ilgili dileğim hayalim diyelim. Efendim işte belli sayıda insanı, kıymetli vatandaşımızı alıp yurt dışında tura götürebilseydik, orada ben de rehberlik yapsaydım mesela. Anlatsaydık yani, bakın işte kıyaslayalım böyle böyle diye. Yurt dışında istediği bir yerde bir süre geçirmek, üç olur dört olur kaç günse yeni bir iktidar adayının ya da bir seçimden önce herhangi bir siyasi partinin bence vaatlerinden biri olmalı. Her Türk vatandaşın üç dört gün bir ülkeye gidebilmesi, parasını devlet karşılasın. Gitsinler, kıyaslayabilsinler insanlar çünkü. Kürsülerden anlattıklarından çok daha fazla şey anlatabilirler böylece. Çünkü görmeden, göstermeden anlatmak kolay iş değil. Oysa şöyle garip bir durum var. Yani bu dünyanın gerçek gizemi, gerçek ilginç tarafı görünür olan da görünmeyen de değil. Fakat biz burnumuzun önündeki şeyi görmeyip ya da olan biteni görmeyip genellikle bir takım fantastik başka teorilere sapmakta çok mahiriz. Bunun sebebi de bizim entelijansiyamız, bizim haber medyamız bilhassa oralardaki tartışma programları, gözümüzün önündeki gerçekler son derece ilginç olmasına, daha ilginç olmasına rağmen, bütün gizin, gizemin orada olduğunu bilmemize rağmen en azından bazılarımız, onlar başka bir takım hiç hayatla, gerçek hayatla ilgisi olmayan hikayelere sapıyorlar bilmem ne. İşte böyle vaktimizi harcıyorlar.